Yani bu kedilerle alakalı özellikle, niye kedilerle alakalı arkadaşlar? Çünkü çoğunun köpeklere gücü yetmiyor. Korkuyorlar. Ancak köpeklere uzaktan böyle hani Allah muhafaza yani e, kürekle mürekle vuruyor namussuzlar. Ama kedi garibim öyle geliyor, o da insan zannediyor o namussuzu. Kedi de garibim yanaşıyor. Namussuz kedi öldürüyor. Kediyi öldüren, sana bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir feci şekilde bir ölecek ki onun o feci sonu var ya, acayip olacak ha. Ha ne olur? Tövbe ederse bu adam tövbe edecek. Başka kurtuluşu yok. Kedi öldürdü, köpek öldürdü, herhangi bir hayvanı boş yere öldürdü. Tövbe edecek. E ne yapacak? Ömrü boyunca kedi bakacak. Ömrü boyunca kedi bakacak ha. Bu işin kaçarı yok. Her gördüğü kediye bakacak, sevecek. Sürekli istiğfar edecek, tövbe, tövbe edecek, tövbe namazı kılacak. Öyle bedava değil. Bu herif eğer tövbe etmezse, bu ahval üzere ölürse bunun cehennemdeki azabı aynı şekilde feci bir son bekliyor bu adama. Yani elem verici bir azap var bu herife. Bu illaki bu Başakşehir'deki herif için demiyorum ben. Her yerde nerede olursa olsun.